Ve ve
Ay evet benim için yine çok önemli bir isim. Valla burada o kadar çok herkesi çok seviyorum.
Bugün diyorum ya yıldızlar geçti.
Evet.
Sanat camiası, iş camiası, magazin camiası burada.
Kesinlikle. Ve tabii ki magazin dünyası deyince de yılın en başarılı magazin programı.
Ve akla gelen
Gerçekten her yerdeler. Her yerdeler, her yerdeler.
50-50 diyoruz o zaman.
Fifty Fifty, Dream Türk, Suat Yanç, Levent Çekiç.
Suat Yanç alkışlarınızla efendim. Ve Dream Türk'ün ilk ödülünü bundan bir buçuk iki yıl önceydi sanırım. Biz vermiştik ve yine tekrardan Yılın Starları ödülünde bizler veriyoruz.
Suat'cığım.
Uğurlu geldi.
Valla Suat Yanç'ı o kadar çok seviyoruz ki yani bütün ödüllere layık o.
130 hafta oldu. 130 haftadır zirvedeyiz. Dream Türk ailesine çok teşekkür ediyorum.
Maşallah, maşallah. Bir alkış alırız yani 30 haftadır zirvede olmak.
Sanatçı dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Perde arkasına birçok isim var. Bugün yalnız bırakmayan Osman ve Levent Çekici abime çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sunucumuz Zeynep Hanım'a, Dream Türk ailesine, bizi destekleyen herkese, sizlere çok teşekkür
Evet.
Ne demek?
ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Ödülünüzü de takdim edelim.
Bu gecenin çok özel anlarını bu perşembe saat 20'de Dream Türk ekranlarına vereceğiz.
Bu perşembe.
Per, bu perşembe saat 20 Dream Türk, Cumartesi 16, Pazar 13. Ee, özel röportajlar, perde arkası görmedik.
Herkesi ekran başına bekliyoruz. Bugünkü ödül törenimizi Perşembe günüydü.
Perşembe
Dream
Evet.
20.
Türk'te görebiliriz. O zaman.
Suat Yanç ve ekibi her yerdeler gerçekten de öyle. Magazinin peşindeler. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın Suat Yanç ve değerli ekibi.